4 yıl olmuş, millet oy vermiş, sizi tıpış tıpış evine yollamış. Hala sindiremiyorlar ve bir takım ifadelerde bulunuyorlar. Efendim neymiş? Bizim bu dönemi fetret dönemi diye tanımlama cihetinde bulunuyor. Hem de ne yazık ki yeni seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanı bunu bir cami açılışının önünde söylüyor. Yani bir caminin önünde söylenecek herhalde en son söz yalan konuşmaktır. O bakımdan bu sözün orada söylenmesini kınıyorum. Çünkü İstanbul'da sizin fetret döneminizi yıkıp israf döneminizi ortadan kaldıran bizler, anlıyorum ki sizi büyük bir bunalıma soktuk. O bunalım hala devam ediyor. O bunalımdan kurtulamadınız. İşte bugün burada ortaya çıkan taş mektep tam da bunun karşılığıdır. Yani geçmişten beri metruk halde bırakıp dönüp bile bakmadığınız bu ve buna benzer İstanbul'un her köşesindeki ecdadın bize bıraktığı eserleri hak ettiği değere kavuşturmak, evet size göre fetret dönemi olabilir ama bize göre tam aksine şehre hak ettiği değer vererek sizin hizmet anlayışınızda olan bir avuç insana hizmet etmek değil, insanlarımıza ve 16 milyon insanımıza hizmet etmenin karşılığı bir görüntüdür. Bakın çok acı bir şey söyleyeceğim. Bizdeki anlayışı anlayamadıkları için örneği yine adalardan vereceğim. Biz aynen burada adaların iskelesinin üstünde bulunan bir aile yakınlarının derneğine, vakfına emanet edilmiş binayı kamu olarak almak hakkımız olmasına rağmen verilmemesini ve oranın bir aile yakınınızın, çocuğunuzun kullandığı bir vakfa teslim etmeyi kendine devlet yönetimi aklı ve anlayışı olarak gören insanlar işte bizim bu yönetim anlayışını fetret dönemi olarak tanımlıyor olabilirler. Ama bu tür ortamlardan kurtulmak, bu mücadele bir an için kolay bir şekilde geri döndürülemeyebilir. Ama bunun yolu yöntemi vardır. Bu yapılır, başarılır da. Herkes hafızasında 2019'da elde ettiğimiz başarıyı canlı ve taze tutsun. O hiç aklınızdan çıkmasın. O hiç aklınızdan çıkmasın. İnşallah onu canlı tutacağız ve önümüzdeki süreçlerde hep birlikte memleketimizin bu değişimine ve dönüşümüne hep birlikte imza atacağız. 25 yıl boyunca sadece ve sadece tek sebeple Adalar Belediyesi başka bir partiden belediye diye bu şehre ve bu güzel biblo gibi şehrin vitrini gibi duran adalara hizmet edilmemesi ve o 25 yılda yapılan hizmetlerin belki de birkaç katını sadece 5 yılda yapabilmenin gururunu ve onurunu yaşıyor olacağız.
Şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Adaletle, eşitlikle ayrım etmeden hizmet etmenin ne olduğunu bilmeyenlerden 4 yıl boyunca yaptıklarımızı da anlamalarını açıkçası beklemiyorum. Vatandaşa hizmet etmek, evet, anlamayacakları taraf vatandaşlara hizmet etmek yerine bir avuç insana hizmet etmekle ilgili ayrım. 25 yıl boyunca bir israf düzeni ve o süreç içerisinde partizanlık şekliyle ayrımcılık yapmayı ben adalarla ilgili bir anımda yaşadım. İlçe belediye başkanıydım. Buranın o dönemki belediye başkanı, buranın çöp taşıması ile ilgili tekne sorununu o dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı'na aktardığı toplantıda ne yazık ki 5 yıl boyunca tek randevu alabildiğim o Büyükşehir Belediye Başkanı toplantısına 3 Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediye başkanı olarak katıldık. Dün gibi hatırlıyorum. Birisi bendim, birisi Adalar Belediye Başkanı, bir diğeri de başka bir ilçemizin belediye başkanı. Konuları konuşurken Adalar Belediye Başkanı, o dönemki başkan, çöpün taşınmasıyla ilgili bugüne kadar verilen teknenin niçin verilmediği konusunda ısrarlı tutumundan sonra verdiği cevap aynen şuydu. Kısa dönem belediye başkanlığı yapmış şahıs. Aynen şuydu. Benim yanımda ki Adalar Belediye Başkanı çok büyük tepki göstermişti. Kalkıp adamı tutmak zorunda kalmıştım. Verdiği cevap şuydu. Siz de siyaset yapıyorsunuz, ben de siyaset yapıyorum. Niçin vereyim ki, niçin yardımcı olayım ki demişti. Bunu bu kulaklar duydu. Ve o kişi bu şehre 1,5 sene belediye başkanlığı yaptı. Bakın bu kulaklar duydu ve yaşadı. Bizim hizmet etme anlayışımızda kesinlikle adalet ve özen göstermek ön sıralardaki prensipler. Böyle olmaya da devam edecek. Biz bu anlayışla 16 milyonun güvenle yaşadığı, mutlu, üretken bir kent inşa etme çalışması anlayışı ve hiç durmadan devam edecek olan İstanbul'a sahip çıkma ve geliştirme anlayışı devam edecek. Bu güzel şehre, bu güzel ülke olan sevgimiz ve hizmet aşkımız asla bitmeyecek. Bakın şunu ifade edeyim. Adalarda yaptığımız faytonla ilgili mücadele süreci gerçekten nasıl bir halkla ilişki, nasıl bir kamusal ilişki, nasıl bir akademik ilişki, tüm tarafları bir araya alan, hiçbir insanını mağdur etmeden süreci çözüme kavuşturan biçimiyle bence bir kitaba dönüşmeli. Ve bunu belki de bizim hızlıca yapıyor ve geleceğe bırakıyor olmamız lazım. Burada Yani yaklaşık 3 sene önceki parayla, bütçeyle ki bugünkü rakamla bunu 4'e 5'e çarpmanızın ne yazık ki az bile gelebilir. Sadece faytonların hak ve hukukunu koruyarak buradaki dönüşüm mücadelesi için ayırdığımız bütçe tam 150 milyon liraydı. Yani burada büyük bir operasyon yürüttük. Çünkü meseleye şöyle baktık. Biz sadece faytonla ilgili kötü kullanım ve kötü hizmet sürecinde ne yazık ki yaşanan hepimizin vicdanını sızlatan o görüntülerin yerine çağdaş, çevreci ama aynı zamanda kentin güzelliğine de asla ve asla sıkıntı getirmeyecek bir çare bulma yöntemleri açısından güzel bir çalışma yürüttüğümüzü düşünüyorum. Tabii bunları yaparken herkesle konuştuk. Elbette farklı fikirler de vardı ama bugün adaların artık yeni bir dönemi başlamış oldu. Bunu geliştirmeye de devam ediyoruz. Adaların yeşil alanı, adaların planlaması, planların yapılması, adalara kazandırdığımız plajlar, çok güzel bir oteli önümüzdeki ay hizmete açıyoruz. İbadethaneleriyle ilgili çalışmalarımız, ama camileri, ama kiliseleri, geçmişten bugüne gelen yetimhanesi başta olmak üzere birçok tarihi binaya dönük özenli çalışmalarımız sürüyor. Yine Adalar Belediyesi hizmet binamız ve bunun gibi Taş Mektep gibi gerçekten onlarca hizmetimizi anlatacak durumda görev süremizi 2024'te tamamlıyor olacağız. Şunu söyleyeyim, az önce de aşağıda söyledim. 25 yıl boyunca sadece ve sadece tek sebeple Adalar Belediyesi başka bir partiden belediye diye bu şehre ve bu güzel biblo gibi şehrin vitrini gibi duran adalara hizmet edilmemesi ve o 25 yılda yapılan hizmetlerin belki de birkaç katını sadece 5 yılda yapabilmenin gururunu ve onurunu yaşıyor olacağız.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.